Sultan Alparslan tarafından büyük bir ustalık ve maharetle uygulanmakta olan bu sahte ricat harekatı tam bir başarıya ulaşmıştı. Selçuklu pusularının bulunduğu hatlara kadar ilerlemiş olan imparator artık genel karargahından epey uzaklaşmıştı. Sultan Alparslan boruların çalınmasını emretti. Bu boru sesleriyle birlikte saklandıkları pusulardan çıkan Selçuklu atlıları çok hızlı manevralar ile Rum ordusunun sağ ve sol kanatlarına saldırdılar. Sultan Alparslan da geri çekilmekte olan askerlerini durdurup merkez hattına hücum etmeleri emrini verdi. Az önce savaş kazandığını düşünen ve kaçan düşmanı takip eden Rum ordusu neye uğradığını şaşırmıştı. İlk Selçuklu darbesini yiyen Roma merkez hattı süratle çember içine alınmaktaydı.